Herkese merhaba. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir kanun teklifi verildi. Teklifin adı Basın Kanunu ve Bazı Kanunlarda Değişiklik Yapılmasına Dair Kanun Teklifi. En sonunda söyleyeceğim şeyi başta demiş olayım. Bu teklif bir nevi bir açıdan da sosyal medyaya kafes cezası verme gibi bir nitelik taşıyor. Eğer teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi kabul eder de yasalaşırsa insanların elinde kalan ifade özgürlüğü alanı ile ilgili son mecra da zapturapt altına alınmış olacak. Bu yayında teklifin bazı kritik maddelerini inceleyerek niçin böyle bir kanaate vardığımı söylemek istiyorum, göstermek istiyorum. Bu kapsamda önce yeni bir suç ihdas edildi. Bundan söz edeceğim. Sonra teklifin getirmiş olduğu ve hukuk sistemini kökten değiştiren yeni bir durum var. Mesela idareye yargı yetkisi veriliyor bir nevi. Bundan örnekler vereceğim. Ardından da kısa bir değerlendirme yaparak konuyu bitirmek istiyorum. Yayına başlamadan önce hatırlatayım. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu paylaşmayı, yorum yazmayı, beğen butonuna tıklamayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Medyatizma başlıyor. Basın Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi yeni bir suç türü ihdas ediyor. Şimdi buna bakalım. Basın Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin genel gerekçesinde şöyle bir ifade yer alıyor. beş bin iki yüz otuz yedi sayılı kanunun kamu barışına karşı suçlar başlıklı beşinci bölümünde halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma başlığıyla müstakil bir suç ihdas edilmektedir. Bu doğrultuda sırf halk arasında endişe, panik yaratmak saikiyle ülkenin iç ve dış güvenliği, kamu düzeni ve genel sağlığı ile ilgili gerçeğe aykırı bir bilginin kamu barışını bozmaya elverişli şekilde alenen yayılması suç olarak düzenlenmektedir. İşte böyle yanına destekçi olarak M H P'yi de alan Ak Parti, yasa teklifinin genel gerekçesinde de açıkça ifade edildiği üzere hukuk sistemine halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yaymak suçu adı altında bir suç türü sokmuş oldu. Yani daha önce var olmayan, nitelikleri belirtilmemiş, belirlenmemiş olan, hukuk sisteminde nasıl uygulanacağına dair hiçbir örnekliği bulunmayan, tamamen yoruma ve kanaate dayalı bir karar sürecini kuvvetle muhtemel kılan, siyasi ve idari etkilere açık olarak ceza verilmesini mümkün kılan yeni bir suç türü böylece hukuk sistemine girmiş oldu. Girdi de ne oldu? Özgürlüklerin önünün açılması beklenirken cezalandırmalara bir yenisi eklendi.
Nitekim AK Parti hükümeti daha önce de internet haberlerine ya da sosyal medya paylaşımlarına ciddi yaptırımlar getirmişti. Bu tür düzenlemeler yapmıştı. Bu yaptırımların her biri de cezai gerektiren cezai yaptırımlardı. Şimdi burada sözünü ettiğim suç türü basın kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin yirmi dokuzuncu maddesinde ifade ediliyor. İlgili madde şöyle. beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz on yedinci maddesinden sonra gelmek üzere aşağıdaki madde eklenmiştir. Halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma. Madde iki yüz on yedi A bir. Sırf halk arasında endişe, korku veya panik yaratmak saikiyle ülkenin iç ve dış güvenliği, kamu düzeni ve genel sağlığı ile ilgili gerçeğe aykırı bir bilgiyi kamu barışını bozmaya elverişli şekilde alenen yayan kimse bir yıldan üç yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. Suçun failin gerçek kimliğini gizlemek suretiyle veya bir örgütün faaliyeti çerçevesinde işlenmesi halinde yukarıdaki fıkraya göre verilen ceza yarı oranında artırılır. Görüyorsunuz, teklif Türk Ceza Kanunu'na yeni bir suç türü ekliyor. Bu maddenin uzun bir gerekçesi var. Yani gerekçenin tamamını burada aktaracak, dile getirecek değilim ama bazı kritik noktalarına işaret etmeden de geçemeyeceğim. Şimdi şöyle bir soru soralım. İfade özgürlüğü nedir? Bu soruya halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçu adı altında bir suç türü ihdas eden yirmi dokuzuncu maddenin gerekçesinde şöyle cevap veriliyor. İfade özgürlüğü haber ya da bilgiye ulaşma hakkı, kanaat sahibi olma hakkı ve kanaatini açıklama hakkı olmak üzere üç unsurdan oluşmaktadır. Yani böyle bir teklifi verenler ifade özgürlüğünün ne anlama geldiğini de biliyorlar aslında. Bu üç unsurdan haber ya da bilgiye ulaşma hakkı hakkında gerekçede şöyle bir ifade yer alıyor. Eğer haber ya da bilgiye ulaşma hakkı var ise bireyler iletişim araçlarını özgürce kullanabilmeli, haber ve bilgi kaynaklarına kolayca erişebilmeli, fikirler pazarında yer alan farklı görüşler arasında dilediklerini tercih edebilmelidir. Yani eğer bunlar yoksa haber ve bilgiye ulaşma hakkı da yok demektir. Kanunun gerekçesinde de bu zaten açıkça ifade ediliyor. Yani bile bile bu kanunu getiriyorlar demeye getiriyorum ama demiyorum. Şimdi bundan sonra şöyle bir tespit yapılıyor. İşte internet ortamında pek çok yalan, yanlış ya da manipülatif içerikler yer almaktadır. Bu içerikler internet ortamındaki dezenformasyonu artırmaktadır. Maksatlı bir biçimde oluşturulan uydurma içerikler bireylerin kanaat oluşumunu manipüle etmektedir. Gerekçede yer alan tespitlerin tamamı bunlardan ibaret değil ama bu çerçevede bunların içinde gerçekten doğru tespitler var. Ancak Bu noktadan sonra imzacı vekiller kendi kanaatlerini, kendi yorumlarını yasa haline getirmeye karar vermiş olacaklar ki tespit edilen bu durumun özgür düşünceyi ipotek altına alarak demokratik ortamın masumiyetini zedelemekte olduğunu iddia ediyorlar. Yani insanların düşünme, araştırma, kendi özgür iradeleriyle sunumlar arasında tercihte bulunma haklarını onlardan alıyorlar. Onlara adeta bir nevi biz sizin yerinize düşünüyoruz, sizi sizden daha iyi koruyoruz, koruruz. Bunun için böyle bir düzenleme getiriyoruz demeye getiriyorlar. Yani bunun fiili olarak ortaya çıkarmış olduğu durum bu. Öyle ya, fikirlerin özgürce ifade edilmesini özgür düşüncenin ipotek altına alınması olarak tanımlayabilen vekiller başka ne demiş olabilirler ki? İnsanların fikirlerini özgürce ifade edebilmesi, fikirlerin ipotek altına alınması olarak tanımlandığı andan itibaren orada yapacak bir şey kalmamıştır. İşte orada baskı unsuru geliyor demektir. Sonra aynı vekiller milletin aklıyla alay ediyormuş gibi şöyle diyorlar. Sonuçta kişilerin habere veya bilgiye erişimini kolaylaştırmaya yönelik mekanizmalar ve imkanlar geliştirilirken haber veya bilginin güvenliği sağlanarak özgür ve özgün fikirlerin demokratik ortamda çatışmasına ya da yarışmasına yönelik tedbirlerin alınması ihtiyacı ortaya çıkmaktadır. Görüldüğü gibi özgür ve özgün fikirlerin birbirleriyle yarışmasının yolunun fikirlerin özgürce ifade edilmesine son vererek o fikirleri bazı tedbirlere, bazı kısıtlamalara, sınırlamalara tabi kılmak olduğu şeklinde bir vurgu yapılıyor. Bunun ancak böyle yapılarak mümkün olabileceği ifade ediliyor. Sonra da böyle bir suç türü ihdas etmenin niçin gerekli olduğuna dair şu açıklama yapılıyor. Maddeyle sırf halk arasında endişe, korku veya panik yaratmak saikiyle ülkenin iç ve dış güvenliği, kamu düzeni ve genel sağlığı ile ilgili gerçeğe aykırı bir bilgiyi kamu barışını bozmaya elverişli olacak şekilde alenen yaymak suç olarak düzenlenmektedir. İşte size keyfiliğe açık bir suç türü. Bu suçu kimin işlediğine karar verebilmek somut delillerle nasıl mümkün olacak? Yani internette paylaşılan bir içeriğin sırf halk arasında korku, panik, endişe yaratmak, oluşturmak saikiyle yayınlanmış olduğuna kim, nasıl, neye göre, ne şekilde karar vermiş olacak, nasıl verecek, nasıl karar verecek? Paylaşılan içeriğin ülkenin iç ve dış güvenliğine, kamu düzeni ve genel sağlıkla ilgili gerçeklere aykırı olduğuna nasıl karar verilecek? Bu kararı kim verecek? Neye göre verecek? Hangi kriterlere, kıstaslara, ilkelere göre verecek? Mesela en yakın örnek olarak korona tedbirlerine karşı çıkan insanların bazı görüşleri var.
Bir de resmi görüşler var. Şimdi bu görüşlerden hangisinin doğru olduğu, resmi görüş mü yoksa bu paylaşımda yapanların görüşlerinin doğru olduğunu kim karar verecek? Neye göre karar verilecek? Yani sağlık gerekçelerine aykırılık taşıyan bir bilgi olduğuna resmi ağızlara göre karar verildiğinde o insanların fikirleri ya da özgür iradeleriyle ortaya koymuş oldukları görüşlerini nereye koyacağız? Yani bunu, bu özgürlüğü nasıl sağlamış olacağız? Onların özgürlükleri ipotek altına alınmış olmayacak mı? Ya da onların gerekçelerini de bir şekilde incelemek gerekmez mi? İşte somut bir örnek yolundan yola çıkarak bu kanunun yasalaşması halinde bu teklifin nasıl bir sonuca ulaşacağını görmüş oluyoruz ve bu fikirleri ileri sürmek bir yıldan üç yıla kadar, hatta kimliği belirsizse dört buçuk yıla kadar hapis cezasını gerektirebilen bir suç türü oluşturuluyor. Bu paylaşımlar ne olacak ve böyle bir problemin içinden nasıl çıkılacak? Yine mesela devletin yapmış olduğu bir hak ihlaline ya da hak, hak kısıtlamasına karşı çıkan bir yayın yapılırsa, böyle bir paylaşımda bulunan kişi kamu düzenini bozmakla suçlanabilecek bu yasaya göre. Ama bunu kim yapacak? Neye göre yapacak? Niçin yapacak? Tam tersine kişinin tam da kamu düzenini sağlama saikiyle bu niyetle yapıcı bir eleştiri getirmiş olması pekala mümkün. Yani buradaki değerlendirmenin objektifliği neye göre sağlanacak? Hak ihlallerinin, hak kısıtlamalarının olmaması gerektiğine dair yapılan paylaşımların kamu düzenini bozmak olarak yorumlanmayacağını, yasanın bu şekilde yorumla açık bir şey, yorumlanarak uygulanmayacağını kim garanti edecek? Böyle bir garantisi var mı yasanın, yasa metninin, teklifin? Teklifi hazırlayanlar böyle bir sonucu öngörüp bunun için gerekli tedbirleri aldılar mı acaba? Yani görünürde böyle bir şey yok. Bu yasa çıkarsa eğer, ulusal ve uluslararası bir faaliyeti ülkenin ulusal ve uluslararası çıkarlarına aykırı olarak gören bir kimse, ülkenin iç ve dış güvenliğine aykırı olan bu durumun düzeltilmesi niyetiyle bu amaçla ve bu ifadelerle bir paylaşımda bulunursa bu bile suçlanabilir. Çünkü yasanın metni yoruma açık. Bu tür durumlar nasıl önlenecek? Bununla ilgili bir tedbir de yok. Hepsinden de önemlisi, bu bir susturma yasası olarak uygulanırsa bu nasıl önlenecek? Böyle bir problemi önüne nasıl geçilecek? Maddenin gerekçesinde bunları kamu barışını bozmaya elverişli olacak şekilde alenen yaymak suç olarak tanımlanıyor. Bu noktada da müphem bir durum var. Mesela kamu barışı nedir? Nelerin kamu barışını bozacağına kim, neye göre karar verecek? Kamu barışını bozan unsurlar diye bir tanımlama, hukuksal bir sınır, bir hudut çizildi mi? Tanımlama yapıldı mı? Bu tür yoruma açık suçlamalar, üstelik de hukuki teamüllerin oturmadığı, yargının siyasi etkilere son derece açık olmuş olduğu bir ortamda yasanın susturma aracı olarak kullanılmasını önleyebilecek mi? Hepsinden de önemlisi, yasa yapıcının böyle bir derdi var mı?
Gerekçede bu suallere cevap sadedinde şunlar söyleniyor. Fiilin kamu barışını bozmaya elverişli olması aranarak bu suçun somut tehlike suçu olduğu vurgulanmıştır. Bunun yanı sıra dezenformasyon olarak nitelendirilen bu fiillerin kişilerin bireysel kanaatlerini açıklama veya haber verme haklarıyla karıştırılmaması için fiilin halk arasında endişe, korku veya panik yaratma saikiyle gerçekleştirilmesi ilave bir unsur olarak aranmaktadır. Gerekçe bile somut değilken yasa ile isnat edilen suçlar nasıl somut gerekçelere bağlanacak anlamak güç. Gerekçeye göre suçun somut tehlike olduğunu gösterecek olan şey fiilin kamu barışını bozmaya elverişli olmasıymış. Bu hususla ilgili az önce de bir şeyler söylemiştim. Önce neyin kamu barışını bozmaya elverişli olduğunu da ifade etmek, söylemek gerekmez mi? Buna dair gerekli tanımlamaları, tarifleri yapmak da gerekmez mi? Bir de ifadeye çok dikkat edin. Henüz kamu barışını bozmuş olmak diye bir şey aranmıyor. Kamu barışını bozma olayının gerçekleşmiş olması aranmıyor. Bu sonuç ortaya çıkmamış olsa bile kamu barışını bozmaya elverişli olduğu şeklinde bir yorumla o fiile, o paylaşıma yaklaşılıyorsa doğrudan doğruya o kişi suçlanabilecek. Yani kararı verecek kişi ya da merci tarafından fiilin ya da paylaşımın kamu barışını bozmaya elverişli olarak yorumlanması suçlandırılmak için, cezalandırılmak için yeterli. Maddenin gerekçesinde böyle söyleniyor. Bir de dezenformasyon meselesi var. Yasa ile dezenformasyon nitelikli paylaşımlar da suç. Ancak teklifin gerekçesinde bir paylaşımın dezenformasyon sayılabilmesi için halk arasında korku, endişe ve panik yaratma saikiyle gerçekleştirilmesi unsurunun aranacağı söyleniyor. Peki paylaşım halk arasında korku, endişe ve panik oluşturmak saikiyle yapılmamışsa ne olacak? Yani bu saikle yapılıp yapılmadığına nasıl karar verecek? Adam diyor ki ben bu paylaşımı bu saikle yapmadım. Hayır, böyle yaptın. Halk arasında korku, endişe, panik oluşturmak saikiyle bu paylaşımda bulunduğun iddiasını kim neye göre ortaya atacak? Tamamen yoruma açık değil mi bu? Hangi paylaşımın hangi saikle yapıldığına karar vermek subjektif bir durum değil mi? Yoruma açık bir durum değil mi? Bu durumda somutluk nasıl sağlanacak? Hukuk güvenliği nasıl sağlanacak? Hukuk güvenliği diye bir dert var mı aslında? İşte biraz da buna bakmak gerekiyor. Yani bir de şu var, vurgulu, özellikle vurgulamak istiyorum. Paylaşım halk arasında korku, endişe ve panik oluşturmamışsa bu durumda bile suç sayılıyor. Korku, endişe ve panik oluşturmayı elverişli bir nitelik taşıyor olması suçlamak için yeterli. Ama böyle bir Korku oluşmamış, panik oluşmamış, endişe oluşmamış. Hayır, buna elverişli bir nitelik taşıyor diyecek birileri böyle yorumlanacak ve o kişi suçlanabilecek. Yani yasa metni buna uygun olarak hazırlanmış. Subjektif yorumlara açık olarak hazırlanmış. İşin tehlikeli olan kısmı aslında bu. Bu hukukta hukuki kararların verilmesinde keyfiliğe yol açan bir durum olmaz mı? Diğer durum da şu: halk derken kimler, kaç kişi, ne kadarlık büyük bir büyüklük kastediliyor? Yani halkın tamamı mı? Ya da belli bir kısmı mı, kesimi mi? Halk derken yani ne kadar bir kişi arasında korku, panik, endişe oluşturursa o paylaşım suç sayılmış olacak. Yani onu elverişli sayılmış olacak. Bu da subjektif. Tamamen uygulayıcının yorumuna açık bir yasa metni hazırlanmış gibi gözüküyor. Yani basın kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi ile ihdas edilmiş olan yeni suç, keyfiliğe açık olarak susturma ve kontrol etme aracı olarak kullanılmaya elverişli bir nitelik taşıyor. Nitekim teklifin yirmi dokuzuncu maddesine göre halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçunu işleyen kişiye bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası verilebiliyor. Şimdi bu suçu, yani kanunda bir de şu var, bu suçu işleyen fail suçunu gerçek kimliğini gizleyerek veya bir örgütsel faaliyet çerçevesinde ya işlemişse cezası yarı oranda artırılacak. Yani bir buçuk yıldan dört buçuk yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılabilecek. Peki burada bahsedilen örgüt nasıl bir örgüt? Örgütsel faaliyet deniyor, o kadar. Yani bir sivil toplum örgütü. Burada bahsedilen örgüt mü? Yani kişi tek başına değil de bir sivil toplum kuruluşu adına, sivil toplum örgütü adına, sivil toplum örgütü aracılığıyla o etiket, o logo altında bunu işlediğinde her halükarda ceza yarı nispetinde artırılmış olacak. O zaman S T K'ların ifade özgürlükleri daha bir baskı altına alınmış olmayacak mı? Sonra ne olacak biliyor musunuz bu yasa uygulanırken? Bunun adı da adalet olacak. Bunun adı da fikir özgürlüğünü garanti altına almak olacak. Nitekim işte kanunun, teklifin gerekçesinde böyle söyleniyor. Ancak bu reelde erk sahiplerinin kitlelerin ifade özgürlüklerini kafesleme aracı olarak kullanılabilecek. Şimdi basın kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi ile idari makamlara yargı yetkisi verilmesi hususunda da birkaç şey söylemek istiyorum.
Basın Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinde bazı cezalandırıcı hükümler getiriliyor ama bu cezalandırmaların bir kısmı yargı kararlarıyla değil, doğrudan idari kararlarla verilebilecek nitelikler taşıyor. Yani bazı cezalandırıcı hükümler yargı kararlarıyla uygulanmayacak, doğrudan doğruya idari kararlarla bizzat idareci tarafından sanki yargı kararıymış gibi sonuç oluşturacak şekilde uygulanabilecek. Örnek mi istiyorsunuz? Vereyim. İdari kararlarla sosyal medya kuruluşlarına ve internet haberciliğine yeni kısıtlamalar getirilebilecek, erişim engeli kararları alınabilecek. Bir de çok önemli bir husus, haber kaynağını açıklama mecburiyeti getirilecek. Böylece habercilerin basın özgürlüğünün en önemli dinamiklerinden, esaslarından olan haber kaynağını gizleme hakları ellerinden alınmış olacak. Mesela kamu kuruluşları ve bürokrasinin içinden oradaki işleyişteki aksaklıklara, hatalarla ilgili ismini açıklamak istemeyen bir bürokrat adı altında, etiketi altında sunulan haberler yapılamayacak. Yani basın özgürlüğünün en önemli, en önemli ilkelerinden birisi olan haber kaynağını gizleme hakkı bu şekilde tarihe karışmış olacak. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'na ve bu kurumun başkanına yargı kararları olmaksızın adeta yargı kararı gibi karar alma ve uygulama yetkisi verilecek. Yeni yasa teklifinin getirmiş olduğu en önemli problemlerden birisi de bu. Mesela şu tür yetkiler getiriliyor. Bilgi Teknolojileri İletişim Kurumu ve başkanı erişim engeli verme kararı alabilecek. Bu kararı hayata geçirme yetkisine de sahip. Yani uygulayıcı, uygulama yetkisine sahip. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu Başkanı katalog suçlar olarak beş bin altı yüz elli bir sayılı kanunda yer alan suçlar söz konusu olduğunda ilgili sosyal medya kuruluşundan içeriği kaldırmasını veya içeriğin engellenmesini talep edebilecek. Yani başkan, B T K başkanı herhangi bir içeriği katalog suçlar kapsamında değerlendirdiğinde, yani yargı kararıyla öyle bir karar alınmış olması gerçekten o içeriğin o suçlar kapsamında olup olmadığına karar verilmiş olması şartı aramıyor. B T K Başkanı bunu böyle değerlendirdiğinde bu içeriğin kaldırılmasını, içeriğe ulaşımın engellenmesini talep edebilecek ve bunu uygulama yetkisine de sahip. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu Başkanı verdiği içeriğin çıkarılması ve erişimin engellenmesi kararı uygulanmaz ise eğer, sosyal medya kuruluşuna altı aya kadar reklam verme yasağı koyabilecek. Reklam yasağına aykırı davrananlara da, yani reklam yasağı koydu ama buna rağmen birisi reklam verirse o kuruma, o kişiye on bin liradan yüz bin liraya kadar da para cezası verme yetkisine sahip. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın faaliyetlerine ve personeline ilişkin suç iddiası olan içerikler katalog suçlar kapsamına dahil edilecek. Bu haber veya medya paylaşımları hakkında doğrudan Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu Başkanı karar verebilecek. İşte erişimin engellenmesi ya da içeriğin kaldırılması kararı verebilecek. Şebekeler üstü hizmet sağlayıcılar Türkiye'deki aktif bireysel ve kurumsal kullanıcı sayısını, sesli ve görüntülü arama sayısını ve sürelerini, anlık mesaj sayılarını Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'na bildirmekle yükümlü, bildirmek zorunda. Bunu eğer yapmazlarsa onlara bir milyon Türk liradan otuz milyon liraya kadar para cezası B T K Başkanı tarafından verilebilecek. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu sosyal ağ kullanıcısının kanuna uyumunu sosyal ağ sağlayıcısının bütün tesislerinde yerinde kontrol edebilecek. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu Başkanı kanunda belirtilen yükümlülüklerini yerine getirmeyen sosyal ağ sağlayıcısına bir önceki takvim yılındaki küresel cirosunun yüzde üçü kadar idari para cezası verebilecek. Görüldüğü üzere Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu Başkanı'na adeta yargı yetkileri verilmiş olduğu, mahkemeler tarafından alınması gereken kararlar Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu tarafından ya da kurumun başkanı tarafından doğrudan alınabilecek ve uygulanabilecek. Bunun adı da basın özgürlüğünün sağlanması olacak ya da basın özgürlüğü ile ifade özgürlüğünün ipotek altına alınmaması olacak. Bir başka problem. Bildiğiniz gibi sosyal ağ sağlayıcısı başkalarının içeriklerine sunucu hizmeti veriyor. Onların yayınlan-, yayınlanması için ortam sağlıyor. İşte başkalarına ait içeriklere sunucu hizmeti verenler, yayının içeriğinde suç varsa ve o yayın kullanıcının söz konusu yayına ulaşmasının amaçlandığı açıkça belli olacak bir biçimde sunulmuşsa bundan sorumlu olacak. Yani sunucu hizmeti veren kurum ya da şahıs bundan sorumlu olacak. Şimdi ne olacak biliyor musunuz? Bu sorumluluktan kurtulmak isteyen sunucu hizmeti verenler kendilerini içerik üreticileri üzerinde sansürcülük yapmakla zorunlu hissedecekler. Binlerce veriyi takip etmek, hangi içeriklerin suç olabileceğine karar vermek ve bu içerikleri orada sunmamak gibi bir yükümlülük, bir sorumluluk verilmiş oluyor sunucu hizmeti verenlere. Sosyal ağ sağlayıcısından bir sorumluluk daha yükleniyor.
Onlar kişilerin can ve mal güvenliğini tehlikeye sokacak bir içeriği öğrenirlerse ve bunun gecikmesinde de bir sakınca varsa, işte kim karar verecekse sakınca olduğunu kanaat getirmesi gerekecek kişinin bunu öngörmesi gerekiyor. Hem bu içerik hakkında hem de içeriği sağlayan kullanıcı hakkındaki bütün bilgileri toparlayıp kolluk güçlerine teslim etmekle yükümlü. Bu binlerce içeriğin takip edilmesinin imkansızlığı bir tarafa, içerik sağlayıcılarına ihbarcılık vazifesi de vermiş oluyor. Dolayısıyla ortada bir suç daha ortada suç oluşmadan suç yokken olası suçların tespiti ve baştan önlenmesi gibi bir mantalite içinde sunucu hizmeti verenler doğrudan doğruya içerikler üzerinde, içerik üreticiler üzerinde bir denetleyici gibi vazifelendirilmiş oluyor. Görüldüğü gibi yasa teklifi, düşünce ve ifade özgürlüğünün ölüm fermanı gibi uygulanma niteliklerini de üzerinde taşımış oluyor. Bu tür sakıncalar da var ve bu sakıncalara dikkat etmek gerekiyor. Evet, durum bu. Şimdi bu teklif Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilip de yasalaşırsa, ki yasalaşacağı kesin, bu durumda teklifin düşünce ve düşündüklerini ifade özgürlüğü üzerine getireceği baskıların, vereceği zararların altında doğrudan doğruya AK Parti'nin imzası olmuş olacak. Tabii ki M H P'nin omuz vermesi de var ancak asıl sorumluluk AK Parti'de. Teklif meclise sunulurken AK Parti ve M H P'nin milletvekillerinin ortak teklifi gibi verildi, sunuldu ama aslında teklifte sadece M H P'li bir tane milletvekilinin imzası var. Gerisi tamamen AK Parti'nin teklifi, AK Parti'nin hazırlamış olduğu, imza etmiş olduğu, meclise sunmuş olduğu bir teklif. Elbette bir devlet ülkesinde cereyan eden ve toplumun tümü üzerinde etki oluşturabilecek konularla ilgili, hususlarla ilgili düzenlemeler getirebilir. Olacak problemlere çare üretmek için çalışabilir. Bunları önceden öngörüp gerekli tedbirleri alma gibi bir faaliyete girebilir. Bu o devletin vazifesidir. Bu, bu normaldir. Sosyal medya kullanımı da bu hususlardan biridir elbette. Böyle bir hassasiyeti taşımak elbette normaldir. Yani niçin böyle bir düzenleme yapma gereği hissedildi? Bu konuyla ilgili niçin bir düzenleme yapılıyor saikiyle bunları söylemiyorum. Devletin bu hususta bir düzenleme yapması normaldir ancak bunu yaparken insanların özgürlük alanlarının, ifade özgürlüğü alanlarının mümkün olduğu kadar geniş tutulması lazım. Özgürlükleri daraltarak, kısıtlayarak, baskı altına alarak, insanları her an suçlu muamelesine tabi tutacak düzenlemeler getirerek herhangi bir tedbir almış olmazsınız. Bunlar tedbir değildir. Bunlar tedbir olmazlar. Ya ne olur? Otokratik bir baskı sisteminin temelleri atılmış olur ya da böyle bir baskı sistemi daha da güçlendirilmiş olur. Üstelik bir de bunu siyasi iktidarların gücü elinde bulunduranların yorumuna açık hale getirirseniz, Düzenlemeyi bu şekilde yaparsanız, uygulamayı siyasi iktidarın etkilerine, siyasilerin etkilerine son derece açık olan bir yargı sistemi içinde, yargı mekanizması içinde yaparsanız, hukuk teamüllerinin oturmadığı ve bağlayıcılığa ulaşmadığı bir hukuk sistemi içinde, böyle bir ortamda ifade özgürlüğünü tamamen kısıtlayabilirsiniz. Tamamen kısıtlamış, baskılamış, sınırlandırılmış, yer yer ortadan kaldırmış olabilirsiniz. Erk sahiplerinin tasarruflarına karşı muhalefetin sesini, soluğunu kesmiş olabilirsiniz. Fikri hür olmayan insanlardan oluşan bir nesle ülkenin geleceğini nasıl teslim edeceksiniz? Fikri hür olmayan insanlardan oluşan bir nesle ülkenin geleceğini nasıl teslim edeceksiniz? Bir yayının daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu paylaşmayı, yorum yazmayı, beğen butonuna tıklamayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni bir yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın.